Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine Brawl Stars'tayız. Bugün Granny videosu biraz geç gelecek çünkü fazla iyi videolar çekemiyorum. Yani fazla zamanım olmadığı için. Bu babamın telefonu. Babam da akşam geldiği için o yüzden. Yani Granny videosu 6.30 gibi gelecek arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine karşımda Nani var. Ve bugün Nani ile tek yaptığımız şeyim var benim. Kupa kasmak. O yüzden yine kupa kasacağız. Hatta bugün arkadaşlar, bugün 3 video gelecek. Bugün de yine Brawl Stars videosu gelecek. Brawl Pass alacağım. Yani Mike. Sıkıntı. Ben seni orada görmedim mi zannettim. Tamam. Şurada iki kutu var, onları alak. Güzel. Bunu da aldık. Tamam. Biraz saldırı şeyim de olsun. Ben şunu alırım. Sıkıldım ya. Tamamdır. Şunu da aldık. Şurada bir Jessie var. O Jessie'yi ben alırım. O artık saldırı şeyim daha fazla arttı. Yani vuruşum. Tamam. Şimdi hesaplaşma. Aldık yükümüzü. Bakalım kim kazanacak. Tabii ki de biz kazanırız. Evet, güzeldi. Tekrar oynayalım. Evet. Güzel geçti ilk maçımız. Şimdi ikinci maçımızdayız. Evet, aldık, güzel. Şurada bir kar var. Ben bu karla alırım. Dur. Dur dur dur, vurma. Vurma. Bir dakika. Nani iyi de çok az canı var. Skaladık. Burada Max'le Bo boğuşuyor. Yani kavga ediyorlar. Ama Nita şey aldı. Dur. Çok kötü canım azaldı. Ama bu Nita bana bildiğim pusu kurdu. Bak şu an peşimde. Neyse ben de bari uzaktan vurayım. Gel buraya.
Ama şu an bunlar beni hep pusuya düşürdü ya. Ben buradan nasıl kaçacağım? Bir de şu top şuradan. Üçüncü olduk ya. Neyse. En azından artıyı da aldık. Bir daha oynayalım. Yani oynayabildiğimiz kadar. Bugün dediğim gibi Brawl Pass'i alacağız. Sonra özel açıp yeni karakter çıkartırsak ondan oynayacağız. Ya! Olamaz. Çıkalım bir. 15. Ya 99 kupa yolu. Ya böyle şeyler çok gıcık. What? Nasıl? Nasıl lan? What? 99'daydı, bir puan daha vardı kupa. Mesela beni arada sırada kandırıyor yani. Neyse. Ben bir savaş topuna gideyim. Savaş topunda Dynamite'le oynayacağım. Tamamdır. Dynamite'le bir maç atalım. Saate baktım. Tamamdır. Şimdi diğerki maçımız. Başlıyoruz. Şimdi kenardan gidersem bir sıkıntı olmaz. Bunları da alalım. Şuraya kıracağım. Şunu alayım bir. Onu almak için topu attım. Dur atma. Dur dur. Dur dur dur. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Tüh gittik. Neyse. Şu an durum 0-0. Hiçbir şey değişmedi. Ben şuraya bir fıçı gönderiyorum. Hayır ya, hepimiz öldük. Allah hayır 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 hayır. Oraya gidiyor. Abi bu ne ya? Dislike attı. Neden? Neyse.
Hayır. Hayır. Koş. Koş. Hayır ya. Gol oldu. Hayır. Abi bunlar çok iyi oynuyor. Ama zaten onu tutamadım ki. Doğma hızım yavaş. Ben de tekrar oynayamayacağım. Ya başka bir şey alak. Dynamite diye oynayamıyorum savaş topunda.
Easy. It's go time.
Ben Brock'la bir tek hesaplaşma oynayacağım. Maçımız yükleniyor. Tamamdır.
It's time to level up. Oh, no, you didn't.
Evet. Doldu sürelerimiz. Bir dakika sen bir bekle. Sen bir bekle. Bir dakika bekler misin? Sen gelme, sen gelme, sen gelme. Ya abi ya alamadım ki. Ne? Hayır, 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 hayır. İyi bebiş. Neyse.
Oh, no, you didn't.
Hesaplaşma yapacağım. Tamam. Sıkıntı değil. Yanlarında olsun diye saklandım. Tamamdır. Artık hazırım.
Oh, no, you didn't. Ooh, you got this.
Abi ben hazırım ki. Bir daha oynayak. Evet. Maçımız yükleniyor. Evet, şimdi yüklendi. Kutuları hemen hemen alayım. Şurada boşta bir duran Colt var. Mış. Dur. Hayır. Neyse ben şu an Jackie'yi alayım. Şöyle vurmazsa sevineceğim. Bir daha vurma lütfen. Gözünü seveyim.
Aşırı kadar ya saçma sapan bir şey yazmış. Bomba yağmuru. Anam roket yağmuru. Evet. Şimdi 5 savaşçı kaldı. Yani 4 düşman. Arkadaş mı olmak istiyorsun? Ya şöyle olmak istiyorsun. Hayır, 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 hayır. Hayır. Üstüne bir de gelmesin ama ya. Bir de Nani var. Anam, anam. Yetti.
You got wrecked. Oh, no, you didn't.
Hadi bakalım. Ama gayet iyi geçti burası. Gel bakalım El Primo.
Brock is OP.
Skaladım. Hayır.
For real?
Nani'yi mi alacağım? Anam.
High score.
Zorla da olsa aldım Nani'yi. E gelsene o zaman abi ya. Kafamı karıştırma.
Box goes
Evet. Brock'la birinci olduk. Yine. 20 kupa geldi.
time.
Evet. 3318. Size kulübümüzü göstereyim abi. Amasroy. Kulübe gelebilirsiniz. Gördüğünüz şekilde böyle bir kulübümüz var. Siz daveti atın abi. Ben her daveti kabul ediyorum. Neyse abi. Saat 8'e geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.